Profesör Doktor Hakan Kara Malatya'da altı kardeşin en küçüğü olarak dünyaya geldi. Köy İstitüsü mezunu öğretmen bir babayla ev hanımı bir annenin oğlu. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisliği okudu. Merkez Bankası'nda mühendis olarak çalışmaya başladı, iktisat alanına burada ilgi duydu. Çalışırken Bilkent Üniversitesi Ekonomi Bölümünde master yaptı, Merkez Bankası'nın çalışanlarını sağladığı doktora bursuyla New York Üniversitesi'nde doktorasını tamamladı. Merkez Bankası'na ekonomist olarak geri döndü. 2003-2019 yılları arasında ülkede para ve makro ihtiyati politikaların analizi, tasarlanması ve uygulanmasında önemli bir rol oynadı. Merkez Bankası Araştırma ve Para Politikası Genel Müdürlüğü'nün ardından baş ekonomist oldu. Enflasyon hedeflemesi hazırlıklarına önemli katkılarda bulundu. Bilkent Üniversitesi İktisat Bölümü'nde öğretim üyeliği görevini sürdürüyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bu şekilde hem amacını hem de aracını muğlaklaştırmak fiyat istikrarı konusunda bize hiç yardımcı olmuyor. Ve bizi bir enflasyon döviz kuru ve beklenti sarmalına doğru götürüyor. Ve bu uzun süredir biz bu sarmaldan çıkamıyoruz.